Ne kadar koyayım?
Şimdi ıhlamur fiyatları yöreye göre değişir. Türkiye'de benim bildiğim en güzel ıhlamurlar Artvin dağları, Erzurum dağları, bir de Yalova dağlarında olur. Adana'da da güzel ıhlamur olur. Ihlamurun güzelini anlamak için böyle doğal kurutanlar vardır. Böyle bak yeşil gibi. Tatlı bir yeşil, güzel bir yeşil. Güzel kurutan. Böyle içinden çiçeklerini biraz çalmamış. Bak farkında mısınız? Bayağı çiçek var içinde. Ihlamurun biraz daha böyle sırf güneşten kurutulup yani daha az fire versin diye böyle güneşe kurutulanlar vardır. Böyle azıcık siyah gibi olur. Bunların fiyatları da böyle 100 lira civarındadır. 60, 70, 100 lira. Bak farkında bu biraz daha siyah gibidir. Çiçekleri de biraz azdır. Bak görüyor musunuz? Çiçekleri de güzel kurumamıştır. Ihlamurun bir de böyle çiçek cinsi vardır. Ihlamurun çiçeği vardır. Bunun içinde %1 yaprak olabilir. Çiçek olması için. Bak içinde bak, benimkinde hiç yok yani. Yaprak olmadıkça pahalı olur. Bunun kilosu da 500 lira civarındadır. Çiçek ıhlamuru böyle altın sarısı gibi. Böyle siyah olmayacak. Bak güzel kurutulmuş. Farkında mısın? Şimdi ıhlamur eskiden böyle ıhlamurlarla gidiyorduk. Ya şimdi artık o Barış Manço'nun bir şarkısından sonra nane krap yani karanfil, nane limon kabuğu diye. Şimdi ıhlamura böyle bir tarçın atarsanız insanın balgamını sökebilir. Kullanmakta fayda vardır. Demliğe bir tane. Zencefil vardır. Çok iyi bir antibiyotiktir. Demliğe böyle bir tane atmak şeklinde. Zerdeçal vardır. Böyle insana soğuk havalarda yani zayıf veya hasta olduğu zaman çok kuvvet verir yani. Bağışıklığı yükseltir. Havlucan zaten bizim yöremiz yani Rize olarak konuşuyorsak bizim yöremizin vazgeçilmez milli bir bitkisidir. Bu her çaya da atılır. Yani bunları atmak, böyle kuşburnu atmak C vitamini faydalıdır. Mühim olan bunları böyle 9. ayda geldikten sonra ıhlamurun en güzeli <clears throat> kış gelirken böyle ara ara, kış gelirken ara ara ıhlamur içmektir. Hasta olduktan sonra böyle biraz daha takviyeyle böyle daha güzel olacağı kanısındayım. Satışları soracak olursanız bu sene Bu en son korona, en son vukuatlar böyle grip gibi geçiliyor farkındaysanız. Dolayısıyla az öksüren hemen böyle grip muamelesine başlıyor. Dolayısıyla ıhlamur bu sene satışlarımız iyi. Geçen sene çok kötüydü. Biz geçen sene maske çok vardı. Geçen sene hastalık olduğu zaman daha büyük doktor kontrol altındaydı. Korku vardı. Bu sene biraz tesiri azaldı. Var mı? Biraz da maskeyi çıkarttık mı artık? Yani grip de olsa grip bulaşıyor. Geçen sene grip sıfır, bulaşmıyordu. Yani resmen bulaşmıyordu. Çünkü herkes maskeliydi, herkes mesafe koruyordu. Geçen sene kurallara daha güzel uyuyorduk. Bu sene biraz gevşedik. Serbest olunca normal diyelim korona yok. Grip varsa da grip çabuk bulaşıyor. Bu sene kapalı yerler farkında mısın? Ben çok üzülüyorum yani. Böyle bir kapalı yer, küçük bir yer var. Orada 50 kişi, 60 kişi. Allah korusun yani. Bu sene onun için şimdi ıhlamuru dedim ya, güzeli böyle <clears throat> yani benim beğendiğim ıhlamur kilosu 200 ile 300 arası. Bir düşük altı var böyle biraz güneşte kurutulmuş. Bunlar 100 lira civarıdır. Çiçeğinin kilosu, çiçek vardır. Altı sarısının kilosu 500 lira civarıdır. Şimdi bunun yaprağında ya çiçek çiçek adı üzerine çiçek. Her şey çiçeği. Annenin bile anne, yani güzel şeyler hep çiçek deriz. Güzel anneye çiçek deriz, güzel hanıma çiçek deriz, güzel kardeşe çiçek deriz. Ihlamurun da çiçeklisi böyle yanında çiçeği olacak. Şimdi bunun beyefendi bunun çiçeğini alırlar, çalarlar. 500 liraya satılıyor ya. Bak 500 liraya satılıyor. Alırsın çiçeğini bunu alırsın, millete yaprak satarsın. Bu iyi bir şey değil. Bak böyle güzel eşit dağılımlı, içinden alınmamış. Alırsan alacaksın, yaprağını ayrı atacaksın çöpe. Ama millete böyle bunu çiçeğini alıp da yaprağını satmak günahtır. Doğru bir iş değildir. Yani bu ıhlamurun güzeli böyle, böyle anlaşılır diye düşünüyorum. Yani ıhlamur olarak soruyorsan iyiydi ama genelde bir sallandık biraz ekonomik olarak ülke çapında. Şimdi topladık ama yani geçen seneye göre işlerimiz düşük. Ihlamur olarak arttı. Çok arttı yani. Ihlamur bayağı arttı yani. Sardı, sarmaya başladı. Bir ıhlamur kış sezonunda yani doğru düzgün girdik diyebiliriz.
Ihlamuru severek içiyorum. Kış aylarında zaten vazgeçilmezi ıhlamur. Bayağı güzel tadı. İçine bal karıştırınca falan bayağı güzel oluyor. Yani şeker koymaya falan hiç gerek kalmıyor. Ama yani bu fiyatı çok pahalı olduğu için yani çoğu kişi alamıyor maalesef. Yani fiyat çok yüksek olduğu için. Yani korona zamanı oldu. Yani korona zamanı var şimdi. Bir de kış ayında olduğumuz için insanlar bayağı grip oluyor. Yani bu aylarda zaten korona bayağı arttı ve grip de bayağı arttı. Yani bu aylarda bayağı içilmesi gerekirken bu kadar pahalı olması yani çok saçma. Yani biraz düşmesi lazım bence bu kadar Yüksek olmaması lazım ıhlamurun fiyatı.
Ihlamuru severek içiyorum, beğeniyorum. Küçüklüğümden beri teyzem beni biraz zorla içirse de şu an alıştım ve tadı gayet güzel geliyor. Özellikle balla karıştırınca gerçekten tadı çok güzel oluyor. Kış aylarında vazgeçilmezdir çayımız zaten. Ihlamur çayımız her zaman ilk o tercih edilir. Ve griplerde, hastalıklarda gerçekten çok iyi geliyor. Herkese tavsiye ediyorum. Korona zamanında da bayağı herkesin zaten hastalıklara yenik düştü. Bünyesi kaldıramayabiliyor. O yüzden ıhlamur çayını herkese tavsiye ediyorum. Ama bir de şöyle bir durum var maalesef. Ihlamuru evet severek içiyoruz kış aylarında ama bazen fiyatları artabiliyor ve bu da bizi kötü etkiliyor. Umarım fiyatlar uygun bir fiyata düşer ve bol bol ıhlamur içebiliriz.